altı bin yüz on bir sayılı torba kanunla ilgili olarak Türkiye genelinde şu ana kadar e, İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde işbaşı yapmış yaklaşık on iki on üç bin işçi var. Biz bu on iki on üç bin işçiden sendikamıza beş bin beş yüzünü üye kaydettik. Kars'ta ise iki yüz elli işçi arkadaşımız var. Bu iş, iki yüz elli işçi arkadaşımızdan bugün şu saat itibariyle seksen beşini, muhtemelen bugün de yüzü aşağı kaydetmiş bulunuyor seksen beşini. Bugün akşama kadar da yüzü aşarız diye düşünüyorum. Milli Eğitim'e geçen işçiler torba kanunla belirtildiği üzere eski belediyelerinden, ayrıldıkları belediyelerinden mevcut toplu sözleşmeleriyle geldiler. Dolayısıyla toplu sözleşmeleri yenisi yapılıncaya kadar yürürlükte kalacak. Ama tabii gelen arkadaşlarımızın arasında toplu sözleşmesi bulunmayan, hala asgari ücretle gelen işçi arkadaşlarımız var. Milli Eğitim İl ve İlçe Müdürlüklerinde yetki almış bir işçi sendikası bugün itibariyle bulunmamaktadır. Yani bu iş kolunda şu an üye kaydeden üç tane sendika var. İkisi Türk İş'e bağlı, birisi benim genel başkanı olduğum Hak İş'e bağlı Öz Büro İş Sendikası. Her üç sendikanın da şu an yetkisi yok. Her üçümüz de yetki almak için gayret ediyoruz. Kendimizi anlatıyoruz arkadaşlarımıza. Kars'ta özel bir sorun var. Ben bu nedenle Kars'a geldim. Kars'ta Milli Eğitim'e geçen işçi arkadaşlarımıza iki bin on bir yılında yirmi üç Mart iki bin on bir yılında imzalanan toplu iş sözleşmesi halen uygulanmamaktadır. Yani Kars'ın İl Milli Eğitim Müdürlüğü emrinde çalışan işçiler iki bin on yılındaki ücretleriyle çalışıyorlar. Gerçekten çok ciddi bir mağduriyet var. Ben geçen hafta üç gün burada kaldım Kars'ta. İl Milli Eğitim Müdürümüzle bununla ilişkin herkesle görüştük. İşçi arkadaşlarımızla toplantılar yaptık. Sonunda bu sorunun çözümü Kars'ta değil. Bu sorunun çözümü Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ankara'da uygulamayı yapması lazım. Biz e, pazartesi günü de Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı bürokratları, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı bürokratlarıyla görüşmeler yaptık. Sendika olarak sendikamıza üye olan yetmiş beşten fazla işçi arkadaşımız için de noterden Kars İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ihtar çektik. Burada küçük bir yorum hatası var. Deniliyor ki belediye zamanında imzalanmış sözleşmenin belediye gelirlerinin yüzde otuzunu aştığı gerekçesiyle toplu iş sözleşmesi uygulanmıyor. Oysa beş bin üç yüz doksan üç sayılı kanunun kırk dokuzuncu maddesine aykırı bir toplu iş sözleşmesinin müeyyidesi geçersizlik değildir. Toplu iş sözleşmesi belediye gelirlerinin yüzde otuzunu aşabilir. Eski işçilere yapılan zamlar nedeniyle bu oran aşılabilir. Bir defa kanunun kendisinde bu oranın aşılması halinde nasıl bir sonuç uygulanacağı belirtilmiş. Sadece yeni işçi alımını yasaklamıştır. Dolayısıyla burada bir yorum hatası var. Biz şu ana kadar sosyal diyalogla, taraflarla bu sorunu çözmeye çalışıyoruz ve çözüm aşamasında da epey bir mesafe kat ettik. İnanıyorum çok kısa bir süre içerisinde de Kars İl Milli Eğitim Müdürlüğü çalışanlar iki bin on bir yılında imzalanmış olan toplu sözleşmelerine kavuşacaklardır.
Şu an işçilerin ne yapması lazım?
İşçi arkadaşlarımız yoğun bir şekilde sendikamıza üye oluyorlar. Bizi bir haftadır tanıyorlar, gayretlerimizi görüyorlar. Dolayısıyla onların ilk yapacakları iş bizim sendikamıza üye olmaktır. Üye olmayan arkadaşlarımız açısından da onlara da itiraz dilekçelerini hazırlıyoruz. O itiraz dilekçeleriyle Milli Eğitim İl Müdürlüğü'ne itiraz dilekçelerini vermeleri lazımdır. Burada teknik bir hukuki yorumdan kaynaklanıyor ihtilafın özü ve bu yorumu yapacak merci de Milli Eğitim Bakanlığı'nın üyesi olduğu kamu işveren sendikası veya da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'dır. Her iki kurumun da yorumları hukuka uygun olarak işçilerden yana olacaktır. Çünkü gerçekten de burada tereddüt etmeyi gerektirecek bir durum yok. Derhal on beş Aralık itibariyle işçi arkadaşlarım bu toplu iş sözleşmelerine kavuşmaları gerekiyor. Biz bunun mücadelesini veriyoruz ve ben inanıyorum çok kısa bir süre içerisinde de bunun neticesini alacağız.
Yani şu an yeş- yeşil ışık yanmış durumda.
Kesinlikle. Yani biz görüştüğümüz herkese bir defa ben on beş yıldan fazladır işçi sendikalarının mutfağında çalışıyorum. Yani toplu iş sözleşmesi müzakerelerinde bulunuyorum. Onların davalarını takip ettim. Dolayısıyla ben işçi sendikalarının buna ilişkin olarak işleyen mekanizmalarını biliyorum. İşveren mekanizmalarını biliyoruz. Dolayısıyla sosyal diyalog gibi etkili bir efendim icadımız var. Bu sorunun çözümü de yine sosyal diyalogla olacaktır. Hukukun doğrusu anlatıldığında insanlar hukuka teslim oluyorlar. Özellikle kamu görevlilerimiz gerçekten bu konuda da e, hukuka uyacaklarına inancım tamdır. Hiçbir şüphe yok. Anlattığımız herkes evet haklısınız diyor ama işte konu yargıya intikal etmiş. Yargının sonucu beklensin mi beklenmesin diye bir tartışma var. Burada yargının sonucunu beklemeyi gerektirecek hiçbir şey yok. Yani ilgisiz bir dava açıldığı zaman o davanın sonucunu bekleyeceğiz. Hayır. Burada yapması gereken koskoca Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir hukuki yorum ile toplu sözleşmelerini işçilerine uygulaması lazım. Son derece basit ama bu sorunun çözümü Kars İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde değil. Bu sorunun çözümü Ankara'da, bu sorunun çözümü Milli Eğitim Bakanlığı'nda.
Evet, bu gelinen süreçte aylardır bu sıkıntılar yaşanıyor. Eylemler de yapıldı. Belediyede arbedelerde yaşandı. Siz yapmış olduğunuz incelemelerde başlangıcından bugüne kadar başka ne tür eksikler oldu, ne tür hatalar oldu, hangi kurum neler yapması gerekirken bunun zıttını yaptı? Belediye bu işi doğru takip edebildi mi?
Şimdi ben doğrusu belediye ile işçilerin arasında yaşanan sıkıntılar zamanında burada yoktum. Bilmediğim konularda da yorum yapmak istemiyorum. Ama ben bir şey biliyorum. Kars İl Milli Eğitim Müdürlüğü bu sorunu çözmek için candan mücadele ediyor. Kendilerine hukuki bir dayanak olduğunda da derhal bu yanlıştan döneceklerini ve derhal hukukun gereğini yapacaklarını bize ifade ettiler. Dolayısıyla önemli olan geçmişte ne yapıldığı değil, bugün ne yapıyoruz ve bugün bu sorunu nasıl çözeceğiz? Biz bu sorunun bugün nasıl çözüleceğini biliyoruz ve bu sorunu bugün o çözüme ilişkin olarak da çok yakın bir noktaya getirdik. İnşallah bizim bu çözümümüz diğer işçi arkadaşlarımıza da örnek olur.
Yani işçiler artık rahatlasınlar mı? Müjde verelim mi yani?
Şu an sizi izleyenler.
Ben umut tacirliğini sevmem. Yani yapamayacağım sözleri de vermek istemem. Ama bir şeye inanıyorum. Bu sorunu biz çözeriz. Ve çözüme de çok yakın.